Sizlere videonun üstüne yazı yazmak istiyorsunuz değil mi arkadaşlar mesela? Ben onu göstereceğim sizlere. Arkadaşlar Arkadaşlar şimdi e, Play Store'ya gidelim arkadaşlar. Buraya şey yazalım. Video e, pardon. Video Shop. Shop yani.
Pet Shop gibi yani.
Pet Shop gibi. <laughs> Video Shop. Shop. Arkadaşlar. Video Shop. Evet, Video Shop Editör. Bir dakika arkadaşlar, resmi gelsin. Heh. Arkadaşlar bu uygulamayı indirelim arkadaşlar. Ben indirmiştim arkadaşlar bunu. Şimdi açalım.
Aç kanka.
İndirdikten sonra. Ee, şimdi arkadaşlar bakın. İyice dinleyin beni arkadaşlar şimdi bak. Yanlış yapıyorsunuz, sonra bana tepki gösteriyorsunuz arkadaşlar. Buradan record var, albüm var gördüğünüz gibi arkadaşlar. İki seçenek var. Buradan biz record'dan resim çekip üstüne yazı yazıyorsunuz. Albümde ise videoya resim yaz-, yazı yazıyorsunuz. Ben video albüme tıklıyorum.
Albüm var.
Şimdi arkadaşlar bana e, Clash of Clans videomu çekmiştim arkadaşlar.
Bizim çektiğimiz videolar.
Buradan tıklayın üstüne, videolarınız gelir, kendi videolarınız, çektikleriniz.
Bu da bizim köpeğimiz alttaki Melo.
Evet arkadaşlar. E, Done diyelim arkadaşlar. Done diyelim arkadaşlar. E, yükleniyor arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar yazı mı yazmak istiyorsunuz veya arka fon müzik mi istiyorsunuz arkadaşlar? Yazı yazmak istiyorsanız şurada text, text yani. Burada text geliyor. Double tap to edit diyor. Double tap edit. Yani çift tıkla demek arkadaşlar İngilizce olarak. Çift tıklıyoruz arkadaşlar. Ee, ben buraya şu kalın yazıdan şey yazayım.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın yazayım arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Buradan rengini seçersiniz arkadaşlar. Ben siyahı tercih, tercih ediyorum arkadaşlar. Buradan bit diye tıklıyorum arkadaşlar.
Klavyesini söyle de ben atmayayım.
Ee, arkadaşlar devam edelim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar böyle büyütürüz, yana çeviririz. Mesela yana çevirelim.
Üste koy kanka. Üste koy.
Şöyle şöyle hareketler yaparız. Disco. Şimdi arkadaşlar bakın buna müzik de yükleyeceğiz arkadaşlar.
Müzik de ekleyebiliriz.
Unutmayın. Bir dakika arkadaşlar. İyice küçülelim, küçültelim bayağı bir.
Kanka Melo'nun videosuna şey yükleyelim mi? Bir müzik yükleyelim hem de arkadaşların önüne konuşalım. Şimdi bu videoyu şey müzik yüklemeyelim.
Durun, ona yükleriz o zaman arkadaşlar. Ya o video kısa ya. Bir dakika arkadaşlar. Bu burada ayarlarım ben bunu.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hatta buraya mı koysak?
Ha, orada dursun kanka, bırak.
Evet, burada dursun. Evet arkadaşlar. Burada aşağıda üç üç dakika diyor. Mesela bir dakika doksan beş saniye. Ben bunu videom on dakika olduğu için on dakika yapıyoruz. Arkadaşlar. Ee, burada Voice var. Bunlara falan tıklamayın arkadaşlar. Sound var. Sound. Müzik. Önce bunu bir bitirelim arkadaşlar. Next. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın işte arkadaşlar, abone olmayı unutmayın dedi mi? E dedi. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi yazdık.
Kaç bitiyor kanka?
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi duruyor. Gidiyor sonra arkadaşlar. Zaten buraya kadar falan getirir. Yazıyı nereye kadar getirsin? Abone olmayı unutmayın nereye kadar dursun. Buradan ayarlarız.
Yok kanka, en başa koy.
Full
En başta hemen video geliyor.
en sonun sonuna koyalım arkadaşlar. Ya en, en başına koyalım gerçi. En baş daha iyi. Bunu en başa getirelim arkadaşlar. Ben en başa getirmek istiyorum. Siz istediğiniz yere getirebilirsiniz arkadaşlar. Bunu Play Store'den indiriyoruz. Uzun sürmüyor. iki dakika falan sürüyor arkadaşlar. Şuraya kadar sürsün yani. Buraya kadar sürsün. Tamam. Next diyelim arkadaşlar. Videomuzu baştan izleyelim.
Size Clash of Clans.
Hmm, başlayalım.
Yanımdaki arkadaşım Derviş ile.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi başladı.
Şimdi arkadaşlar.
Gitti şimdi arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, edit diyelim. Daha uzun sürede ayarlarız arkadaşlar da. Şimdi geriye tıklayalım. Geri geri. Şimdi arkadaşlar buradan ilk videomuz bu. Tekrar tıklayalım arkadaşlar üstüne. Şuradan edit'e tıklayalım. Sound var. Sound'a tıklayalım arkadaşlar. Müzik. Müzike tıklayalım orada. Benim müziğim bir tane var zaten arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu müzik. Done deyin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Done diyelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar müzik burada çalacak. Baştan sona. Bunun sesini kısalım ki arkadaşlar benim sesim duyulsun. O yüzden arkadaşlar başlatıyoruz arkadaşlar videoyu. Gördüğünüz gibi çalıyor arkadaşlar.
Nerede bitiyor kanka peki?
Bakın gördüğünüz gibi. Tamam. Full video müzik çalar bitene kadar. Bittikten sonra Clash of falan girer arkadaşlar.
Bitene kadar da çalmasın kanka.
Kendi ayarlar ya. Next deyin biter arkadaşlar böyle. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
İzlediğiniz için teşekkürler.
İçin teşekkür ederiz.
İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.
Unutmayın arkadaşlar.